Yaz yaklaşırken fazla kilolardan kurtulma konusundaki arayışlar artıyor. Dünyaca ünlü isimlerin denediği ve ülkemizde de giderek yaygınlaşan yeni bir beslenme programı tüm ezberleri bozmaya aday. Adı alkali diyet. Amacı ise vücudu asitlerden arındırmak.
Tüm dünyada Victoria Beckham ve Jennifer Aniston gibi ünlü yıldızların da diyet programı olarak bilinen alkali diyet Türkiye'de de yoğun ilgi görüyor. Yaza girerken bildiğiniz kibrit kutusu gibi ölçüleri artık unutun.
Alkali diyette tartıya çıkmanız aslında gerekmiyor. Gidip belinizi ve kalçanızı ölçmeniz gerekiyor. Belinizden inceldiğiniz sürece doğru yolda ilerliyorsunuz demektir.
Diyet kelimesi sizi yanıltmasın. Aslında bu programın asıl amacı vücudu asitlerden arındırarak forma sokmak. Aynı zamanda yediklerimizi dengelemek.
Et yediğimiz zaman hem midemizde sindirim zor, hem pankreası yoruyor, hem bağırsaklarda sorun yaratıyor ve sistemin tamamını çok asitlendiren bir şey aslında et tüketiyor olmak. O et öğününde sebzeyle onu tamponlamamız lazım. Tamponlamak zarar gidermek demek. Mümkünse de çiğ olmalı o sebzeler. O et miktarı mesela 100 gram etse 400 gram salata olabilir. Salata o kadar yenilemiyorsa sebze suyu olabilir. Yine şalgam suyu olabilir.
Programda ön şart asitli ne yerseniz yiyin, onun en az 2 katı çiğ sebze yemek ve sıvı tüketmek. Çünkü böylece vücudun asitlenip hastalıklara davetiye çıkarması önleniyor. Yani bir diğer ifadeyle ter toksik olarak dışarı atılıyor.
Böbrek hastalıklarından hatta kansere kadar bütün sorunların başlangıcı asitlenme. pH'i yüksek su içeceğiz veya içine elma sirkesi, limon veya çok az karbonat katarak onu alkali yapacağız. Kefir içmek çok önemli. Her gün kefir içilip bakterilerin, yani iyi probiyotiklerin bağırsak içine konulması lazım.
Yaz yaklaşırken forma kavuşmak isteyenler için ilk şart çiğ sebze tüketimi.
Sebze yiyeceğiz ama sebzelerin büyük bir kısmını çiğ olarak yiyeceğiz. Türk insanlarının sebze suyu içmeye ve çocuklarına bunu içirmeye alışmaları lazım. Çünkü sağlığa en büyük yatırımı yapan şey çiğ sebzeler.
Bu programda gün boyu tüketilen demleme çaya mutlaka su eşlik etmesi gerekiyor.
Bir bardak çay içtiğinde bir bardak su içersen çayın kaybettirdiği suyu yerine koymuş olursun. Böylece çay zararlı olmaz.